Aliş hadi bize müzik çal.
Alıyorum. Hı?
Olmuyor mu? Kitle. Heh. Ee, müzik yok. Bir Türk'ün maceraları ağzında sigarayla. Ama müzik olması lazımdı.
Bunlar aynı mıydı bunlar?
Bunlar müziği kapamışlar. Ha, çaldı. <laughs> Mahallenin müziğini insanlara spor yaptırarak <laughs> sağlıyorlar. Buranın da usulü bu. <laughs> Tamam yeter hadi. Dur. <laughs> Hadi in artık. Sevdi. Teyzeciğim sağ ol ya. Buradaki alışveriş merkezi kavramı biraz sıkıntılı. Çünkü alışveriş merkezindeki mağazalardaki kıyafetler vesaire hepsi çok uçuk rakamlara. Bizim Türkiye'deki mağazalarla karşılaştırırsak çok net görebiliyoruz farkı. Normal hani bizim Türkiye'deki o bilindik alışveriş merkezi markalarının burada şubeleri var. Bence onların arasında bile bir fiyat farkı var. Daha pahalı buradakiler. İnternet alışverişi çok yaygın olduğu için insanlar gelip de mağazalardan alışveriş yapmıyor. Çok zengin kısım mağazalardan alışveriş yapıyor. Onun dışında herkes kıyafetini, başka böyle alacağı şeyleri falan hepsini internetten temin ediyor.
Ama arkadaşlar bir tane istisnası var. O da Çin'deki Japon ucuzluk pazarı Miniso. Burada istediğiniz istediğiniz her şeyi bulamıyorsunuz da genelde e, güzel kaliteli şeyler var. Orta kaliteli ve de ucuz. Genelde biz garibanlar, öğrenciler buradan alışveriş yapıyoruz. Hadi buyurun.
Türkiye'nin bir milyoncusu.
Bir milyoncusu Japon ucuzluk pazarı.
Mesela bir erkek parfümü ne kadar acaba?
Bir kokusuna bakalım.
Güzel de kokuyor. Fiyatı yirmi beş yuan, yani on üç on dört lira.
İyi. Parfüm olayını bayağı geliştirdi Miniso. Çok ucuz fiyatlara gerçekten güzel kokan parfümler var. Tabii e, büyük markaların <laughs> parfümleri kadar iyi olmasa da bence öğrenci için ideal. Miniso'nun teknoloji bölümü tabii ki diğer bölümlere göre daha pahalı. Çünkü burada power bankler, işte hoparlörler vesaire var. Ama gene de çok çok da aşırı bir pahalılığı yok bence. yüz bin tane kablo çeşidi ve biz çok memnunuz. Birçok çeşidinden aldık ve hepsi gayet güzel çalışıyor. Bozulmadılar. Çok ucuz olmalarına rağmen. Buranın bardak çanak bölümü de sevilen bölümlerden. Çünkü biliyorsunuz bu Çinliler sürekli olarak termoslarla sular içiyorlar.
Yıkıyorsun Pinno.
Yıka yıka giderim, hiç önemli değil. <laughs> Termoslar çok çeşitli ve renkli maalesef burada. Çünkü gerçekten günlük araçları bunların. İki gün sonra gittiğim için uçakta kendime bir yastık almam lazım. Çeşitler bunlar. Fiyatlar da yirmi yirmi beş yuan arası değişiyor. Oda kokusu bölümü de biz öğrencilerin kurtarıcısı. Çünkü küçücük odalar başka türlü iflah olmuyor. Bunda mı karar kıldın?
Aynen buna karar verdim.
Fiyatı ne kadar?
Değişik. Güzel bir kokusu var. on beş yuan, yani sekiz lira.
on beş yuan. Gene güzelce alışverişimizi yaptık çıktık.
Erkeklerin en sevdiği şey biliyorsunuz.
<laughs> Adam kafasına karpuz geçirmiş. Onu ne yapacağız?
Niha.
<laughs>
Bir deli daha arkadaşlar. <laughs>